Güryak Kara Fırın Atmosferik Brülör Sistemi. Gürsan Isı'nın Türkiye'ye kazandırdığı pide, lahmacun ve lavaş fırınlarında doğalgaz kullanımını sağlayan modelleme iki beklidir. Her bekin üzerinde alevin çıkmasını sağlayan delikler bulunmaktadır. Bekler fırının uzunluğuna göre ayarlanır. Sistemde otomatik kontrol panosu, minimum maksimum presostat, debi ayarlı solenoid ventil ve elektronik ateşleme sistemi bulunmaktadır. Yani tek düğmeyle sistem çalışır ve alev boyu istediğiniz şekilde ayarlanır. Artık kara fırınlarınızda doğalgaz aleviyle ekonomik, hijyenik ve ergonomik bir şekilde hiçbir lezzet farkı olmadan pide, lahmacun ve lavaşlarınızı pişirebilirsiniz. Gürsan Isı.